Merhaba arkadaşlar, sıfırdan metin2 serisinin 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi pazarımızda 200 emlik bir satış olmuş. Gördüğünüz gibi madenlerimiz, cevherlerimiz satılmış. Hemen paramızı alıyorum. Şu anda balık etkinliğine tam tamına 3,5-4 saat civarında zaman kaldı. O yüzden de karbon fiberler çok pahalı oldu. Hemen şuraya karbon fiber yazıyorum. 3 tane karbon fiberimizi 99M'den, yani 100M'den 1 won'dan alıyoruz tanesini. Normalde bu kadar pahalı değil ama ben son dakikaya beklettiğim için bu fiyattan alıyorum. Yapacak bir şey yok. Balık etkinliğinde bunu toparlayacağız. Hemen 3 tane karbon fiberimizi aldık. Ben diğer malzemeleri de toplayayım. 1.7M'den işlenmemiş olta 1 adet alıyoruz. 3M'den olta halkası alıyorum. 1.8M'den de olta sapını alıyoruz. Şimdi hep beraber balıkçıya gidelim. Karbon fiber oltamızı yapalım. Balıkçının önüne geldik. Hemen arındırma panelimizi açıyorum. Etkinlik deyip karbon oltaya tıklıyorum. Bilmeyenler için 3 karbon fiber, 1 olta sapı, 1 olta halkası, bir tane de işlenmemiş olta istiyor arkadaşlar. Evet, hemen dönüştürelim. Tamam dedim. Karbon oltamız 30 günlük geldi. 30 gün boyunca bayağı bir eventlere katılacağız. Şimdi saat 8.30, etkinlik 1'de başlıyor. Fakat saat 9'dan 1'e kadar da Efsun nesnesi etkinliği var. Tabii ki de zamanımızı boşa harcamıyoruz. İkinci köyde metin farmı yapacağım. Efsun nesnesi etkinliğine de katılabildiğim kadar katılacağım. Zaten etkinlik sonunda kaç saat katıldığımı, ne kadar Efsun nesnesi kastığımı sizlere gösteririm. Haydi bakalım etkinliğe geçelim. Ben yine ara ara videoya girerim. Neler kastığımızı, durum analizini yaparız. Şimdi metin kesmeye başlayalım. Saat tam 9 oldu. Kestiğimiz ilk metinden Efsun nesnesi attı. Çok güzel abi. Hemen beceri kitabımızı alalım. Buna da bakalım ne attı? Öfke, ateşli ok attı. Bunlar vardı. Güzel abi. Devam ediyoruz. Efsun nesnesi etkinliğini de sonuna kadar değerlendirmek istiyorum. Sonunda ikinci Efsun nesnemizi düşürdük. Bu arkadaş aha buradaki BK'nın üstünde bekledi. Ek olarak da yazıktır, beni öldürmeye çalışıyor. Aha bak geliyor geliyor, tipe bak. Yani Efsun nesnesini bana attı, benim üzerimde geziniyordu. Durum bu. Devam ediyoruz ama hem metini az buluyorum hem de şansım pek fazla yok. Bayağı bir metin kestim ama Efsun nesnesinden ikinciyi yeni alabildik. Şu anda 1,5 saat geçti etkinlik başlayalı. Daha ikinciyi aldık. Devam ediyoruz bakalım da. Çok da böyle kendimi kasmıyorum. Özellikle balık etkinliği olduğu için uzun süre biraz daha dinlene dinlene takılıyorum. İkinci köyde fazla vakit geçiremedim. Biraz da dinlendim. Çünkü uzun bir süre balık tutacağız. Hemen şöyle depomu açayım. Hiç hava BK düşüremedim ama kitap takasından bir tane hava kılıcı BK çıkarttık. Bunları da depoya koydum. Envanterimi temizledim. Aha ya bu Lycan da sürekli gelip kesiyor. Karbon oltamız hazır. Şu anda etkinliğin başlamasına 15 dakika var. Saat 1'de etkinlik başlayacak. Yapabildiğim kadar, kasabildiğim kadar kasacağım. Zaten yüksek ihtimalle başlığa falan koyarım kaç saat kastığımı. Oradan da Kontrol ederiz. Şimdi ben 15 dakika sonra başlayayım. Ara ara balık tutarken videoya girerim. Efsun nesnesinden de 2 tane kasabildik. Yani totalde bir 30 metin falan kestim. Hem Efsun'u azalttı hem de metni çok zor buldum. Akşam saati etkinlikleri siz de biliyorsunuzdur. Yoğun geçiyor ikinci köyde. Durum şimdilik bu şekilde. Siz de çok bekletmeyeyim. Dediğim gibi balıkta ben ara ara videoya girerim arkadaşlar. Bu arada unutmadan balıkçılık kılavuzumuzu çekelim. Balıkçılık kılavuzu. Şuradan 30 günlük şeyimiz, karbon oltamız var. 30 günlükte çekiverelim bunu. Hemen şuradan alıp basalım. Balıkçılık kılavuzu olmadan balık tutmayın arkadaşlar. Hani yeni başlayan varsa balık tutmaya. Onlar için söylüyorum bunu. Bunu taktığınızda nadir balık yakalamanız için, etkinlik için önemli bir şey. Karbon olta, balıkçılık kılavuzu. Bu şekilde balığımızı tutacağız. Ben biraz araştırma yaptım. Etkinlik dışında balık tutmak karlı mı? Madencilik yaparken konuşuyorduk arkadaşlarla, oradakilerle. Yani tek çar madenle eşdeğer şekilde para getiriyormuş balık tutmak. Yüksek ihtimalle yabi yengeci tutuyorlar. Üçüncü katta çar kasanlar vesaire o yabi yengecini alıyordur. Biz de illaki o dönemlere geleceğiz. Ama şöyle altyapımı sağlam kurmak istiyorum. Zaten önümüzde balıkçılık var. Sonrasında madene özel bir video yapacağım. Tamamen 4 çar 5 çar. Ondan sonra yavaş yavaş karakterimizi yukarı çıkarız. Simyalarımızı falan halledip çıkmak istiyorum. Çünkü üst tarafta sorun yaşamak istemiyorum. Hatta daha kostümleri bile ayarlamadık. Kostümlerimize element getireceğiz. İtemlerimizi tam tamına ayarlayacağız. Yani bir sürü yolumuz var. Aynı şeyleri tekrar etmeyeyim. Balıkta görüşürüz arkadaşlar. Saat tam 1 oldu. İlk balığımızı videoda beraber tutmak istiyorum. İnşallah rezil olmam da yakalarım. Gel buraya. Oğlum dur. En aşağı gidiyor. Aha bir tane attık. Bir daha attık. Bir daha attık. Yapboz sandığımızı aldık. Ben şimdi devam ediyorum. Biriktirdikten sonra videoya gireceğim arkadaşlar. Saat tam 2 şu anda. Bir saatlik zaman geçti. 720 tane yapboz sandığı kastık. Aralarda hafif es vere vere kasıyorum. Devam ediyoruz bakalım. Güzel gidiyor. Bir tane de yabi yengeci çıkarttık. İlk saat bu şekilde. Devam bakalım. Şu anda saat gece 3. İkinci saatimizi doldurduk. 900 civarında sandık kastık ikinci saatte. Toplam 1600 tane sandığımız oldu şu anda. Yabi yengeci hiç atmadı. Bu şekilde devam ediyoruz. C1'de çok fazla kesiyordu şampiyon level hesaplar falan gelip. O yüzden C2'ye geçtim. Tek başıma biraz sıkıcı oluyor ama yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Yüksek ihtimal bir 2 saat daha tutarım. Sonra açıma geçmeye başlarım diye düşünüyorum. Bakalım inşallah açımı yetiştiririm. Çünkü sabah saat 9'da bakım var. Bakalım devam ediyoruz şu anda. Etkinlik başlayalı tam tamına 3,5 saat oldu. Yani şu anda saat 4.30 arkadaşlar. 3000 tane sandık kastık. Daha fazla kasabilir miydim? Kasabilirdim ama zaman geçtikçe insan yoruluyor. Arada da ara vermem gerekiyor. 3000 sandığımız oldu. 2 tane de yabi yengeci çıktı. Biraz şanssız bu konuda. 12 tane de yapboz sandığını kastık.
Ben şimdi yapboz yapmaya başlayacağım. Zamanımız kalırsa devam edeceğiz. Çünkü 9'da bakım var. Zamanımız kalmazsa da bu 3000 sandıktan ne kadar alacağımıza bakacağız. Dilerseniz ben yapbozu yapmaya başlayayım. Ara ara girerim videoya. Beraber bakarız ne kadar olmuş. Metin 2'yi bırakalı çok uzun zaman olduğu için biraz alıştırma yapıp öyle göstermek istedim yapboz oyununu. Öncelikle genellikle iki tane tekli kalıyor arkadaşlar. Hemen şöyle açıyoruz. Sağ üstte sarıyı koydum. Hemen buraya turuncuyu koydum ki yeşili buraya koyabileyim. Evet, yeşil geldi. Yeşili koyduk. Sarı geldi. Sarıyı siliyorum şu anda. Tekrar yeşil geldi. Yeşili siliyorum. Yani buradaki amacımız her şeyin bir defa geleceğini hesaplayarak devam etmek. Ha, şanslı oluruz, şanssız oluruz. Orasını bilemem. Sürekli sarıyla yeşil geliyor bana da. Şimdi bunu buraya koyarsam fazladan iki tane tekli yapmam gerekecek. Ama işte şans işi tamamen. Tekrardan aldım. Tekliyi buraya koyabilirim. Ama yeşille sarı fazla geldi. O yüzden koymuyorum. Evet, bir tekliyi daha buraya koydum. Hemen buraya mavi attım. Bunu koyabilirim. Tekli bekleyebilirim. Ama kırmızı geldi. 16. da yaptık. Bir tane daha yapalım hemen sizinle. Buraya maviyi koydum. Hemen buraya turuncuyu koydum. Sarıyı yerime koydum. Tekrar geldi. Buraya koydum. Yeşilimizi aldık. Güzel. Tekrar yeşil geldi. Siliyorum. Maviyi siliyorum. Genellikle maviyi kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü tekli fazlalığı oluşuyor. Hani daha iyi kombinasyonlar olabilir. Şimdilik ben böyle ilerliyorum. Çok da kötü değil durum. Abi yeşil arka arkaya geliyor mesela. Ha, yeşille bunu kullansaydım yine aynı durum olabilirdi. Tamamen şans işi. Yine tekli geldi. Şu anda iki tane kırmızı bekliyoruz. Aslında şey yapabilirim. Bir saniye. Şöyle yapalım. Bir kırmızımızı aldık. İkinci kırmızıyı bekliyorum abi. Evet, ikinci kırmızı da geldi. Yine orta aldık da bu el biraz sıkıntılı oynadım. Hemen şöyle bir el daha oynayalım. Genel olarak bu kombinasyonu seviyorum. Ama şu maviyi farklı yere koyanlar da var. Yeşilimizi koyduk. İki tane tekli gelir mi? Bir tekliyi buraya attım. Maviyi sildim. Tekrar sildim maviyi. Çok güzel. İkinci dörtlü geldi. Sarı geldi. Şu anda bize bir tane tekli buraya lazım. Aynen koyduk. Şimdi bir tane tekli gelir mi gelmez mi işte. Hani bu şans işi. Ben kırmızı bekliyordum. Kırmızıyı 13. de aldık arkadaşlar. Tekrar bir tur daha oynayalım. Hemen şuraya teklimizi koyalım. Mavimizi buraya alalım. Kırmızımızı koyduk. Maviyi siliyorum abi. Tekrar bir kırmızı geldi. Çok güzelsin. Yeşilimizi aldık. Ver sarıyı.
Çok güzel. Dörtlü buradan aldık. Teklimizi aldık. Hadi abi onu da bitirelim diyecektim ki sarıyı vermedi. Birkaç tane büyük aldım. Ama şu anda mesela 13 eldir hiç sarı gelmiyor. Yani tamamen şans oyunu. Hani bir tane tekli bırakılan kombinasyon varsa yazın yorumlara. Abi sarı sonunda geldi. 19. da sarı verdi. Ben devam ediyorum. Şu anda saat 5'i 40 geçiyor. Bu kadar sandığımız kaldı. Burada açımlarım mevcut arkadaşlar. Arada bir küçük alıyorum. Bayağı bir şanssız oluyorum. Büyük de aldığım oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tamamen şans işi bu. Dörtlüyü buraya koydum. Bu şekilde büyük sandığımızı da alabiliyoruz. Ben devam ediyorum. Sandıklarımızı çıkardık. Yapbozumuzu oynadık arkadaşlar. Üçüncü envantere şöyle küçükleri ve büyükleri koydum. Birinci envanterde ortalar var. Bir de yan hesabıma hemen geçiş yapayım. Evet, yan hesabımıza da geçtim. Ninja'da da bu şekilde orta sandıklar var. Totalde kastığımız sandık 122 tane orta, 26 tane küçük, 16 tane de büyük sandık. 2 tane de yabı yengeci yakaladık. Tanesini 30M'den satabiliyoruz. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Şöyle iki yabı yengecimiz var. 8 tane deniz kızı anahtarı, 85 tane kılçık, 30 tane de istiridyemiz var. Ben total bir hesap yaptığımda tam tamına eksiksiz 10 won para kastık bir etkinlikte. 3,5 saat balık tuttum. Bunun 2,5 saati de açıma gitti. Totalde 6 saatlik bir zaman harcadık. 6 saatte 10 won para kasmış olduk. Uzun zamandır hem balık tutmadığım için hem de yapboz oynamadığım için küçükleri biraz fazla çıkarmış, biraz eksik çıkarmış olabilirim. Ama 6 saatlik farmın geliri bu şekilde. Şimdi ben bunları pazara kuracağım ama öncesinde küçük sandıkları açmak istiyorum. En azından bir tane kara yağız atı çıkarmak istiyorum. Şu anda saat 4.30, günlerden çarşamba bugün. Ben sabah sandıkları çıkarttıktan sonra direkt yattım. Videoya daha yeni girdim arkadaşlar. O yüzden 15 dakika sonra münzevi etkinliğine katılacağız. Bu sefer 4 saat tamı tamına eksiksiz münzevi etkinliğini ikinci köyde değerlendireceğiz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Öncesinde hemen sandıklarımızı açalım. İlkini açtım 50k. Direkt çöple başladık. İkinciyi açtım zen fasulye. 500k. 50k ne oğlum ya? Bu ne böyle? Zen fasulye. Arttırma çıktı. Arttırma iyi mi ki bilemedim ki. İyi herhalde. Efsun çıktı. Güzel. Havai fişek. Bir tane kara yağız istiyorum. Aha siyah çıktı. Güzel. Kaç günlük? 15 günlük hareket hızı veriyor. Bizim için iyi. Hemen bir sonrakini açalım. Bir de kahramanlık istiyorum. Çıkarsa tabi. Hız iksiri. Kral kuşağı basit. Cesaret pelerini. Zen fasulye. Hız iksiri. Ejder ulan. Abi ejderha madalyası çıktı ya. Kahramanlık sandım. Bir diğerini açıyorum. Havai fişek. Tecrübe yüzüğü. 100.000 tecrübe puanı. Zaten sandıkları çıkarırken de 33 levele kastık 31 levelden. Havai fişek. Havai fişek. Abi bu ne, havai fişek çıkıp duruyor. Tecrübe yüzüğü çıktı ikinci. 30 dakikalık.
Kritik çıktı. Allah, yanlışlıkla büyüyü açtık. Neyse bunu da açayım. Yine kritik çıktı. 100K'da yang çıktı. Aslında kahramanlık çıkartsak mı bilemedim ya. Şu anda çok fazla ihtiyacımız yok diye düşünüyorum kahramanlığa. O yüzden daha fazla açım yapmayacağım. Geri kalanını pazara kuracağım. Elde ettiğimiz gelirle de madenciliği P açmayı düşünüyorum. Arkadaşla konuştuk. Yorumlarda da yazdınız. Madenciliği P açma. Çok fazla fark etmiyor dediler bana. Doğrudur. Ama sizin de görmeniz açısından bir sonraki videoda tamamen uzun süre madencilik yapacağım 4 hesapla. P'li hesap ile normal hesabın arasındaki farkı da görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bundan dolayı şu anki birikimimizi oraya yapıyoruz. Zaten madencilikten sonra örümcek zindanı daha üst yerlere çıkacağız. Bu arada teşekkür ediyorum. Kalkanla ilgili yorumları atmışsınız. Kalkanı 7 won'dan pazara kurmayı düşünüyorum başlangıçta. Yani 6 won 7 won bandında eder diyorlar. 7 won'dan koyarım. 6.5 won 6 won teklifi gelirse de satarım kalkanı. Bir tane piyasa altı satan arkadaşa sormuştum. O bana 4 won dedi. Sonra sağ olsun YouTube'dan arkadaşlar yardımcı oldu. Bana şu mor iksir, yeşil iksir, bir de şu yumurtayı verdi. Hadi mor iksir, yeşil falan tamam da yumurta herhalde pahalı bir şey diye biliyorum ben. Sağ olsun arkadaş verdi. Bu arada hediye göndermek isteyen olursa arkadaşlar yüksek hediye istemiyorum. Kendi emeğimle, kendi doğrularımla, yanlışımla da gelişmek istiyorum. Ama düşünen herkese de çok teşekkür ediyorum. Şimdi pazarımızı kuralım. Sandıklarımızı pazara koyalım. Sonrasında da 12 dakika sonra başlayacak münzevi etkinliğine 4 saat boyunca katılalım. Ben yine münzevi etkinliğinde ara ara düştükçe videoya girerim. Durum analizimizi yaparız. İkinci köyde biliyorsunuz metin bulmak çok zor. O yüzden çok fazla bir beklentim yok ama tanesi 30 M ettiği için münzevilerin güzel para kazanacağımızı düşünüyorum. Bu arada madencilik kitabının tanesi 2.5M, 2M, 3M bandında olduğu için de madencilikleri okurken münzevi kullanmayacağım. Sadece kötü ruh kullanacağım. O yüzden münzevileri de 30M'den satmayı düşünüyorum. Durumumuz bu şekilde şu anda. Balıkçılık etkinliği bizim için çok güzel oldu. 10 wonluk bir kazanç elde ettik. Bu parayı tutacağız, biriktireceğiz. Madencilikten de paramızı kasacağız. Örümcek zindanına çıkışımız Mitsi mat simyalarımızla ve skilllerimizi P yaptığımız halde olacak arkadaşlar. O zamana kadar madencilik ve eventlerimizi kovalayacağız. Çünkü o bölüme çıktıktan sonra geri dönüp de farm yapmak istemiyorum. Artık tamamen yukarıya doğru gideceğiz. Bundan dolayı da ilk videolarda ikinci köy farmı, maden farmı biraz uzun sürebilir. Tamamen yedire yedire her şeyi yapmak istiyorum. Sizler de önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Şunu yap, bunu yap diye. Çünkü üst seviye farmının videosunu çeken birçok YouTuber var. Şu anda alt seviye farmlarının videoları çok fazla yok. Bundan dolayı da bu tarafı biraz uzun tutmak istedim. Sizler de yorumlara belirtirseniz önerilerinizi o şekilde değerlendiririz. Zaten örümceğe çıktıktan sonra bayağı hızlı bir şekilde gelişeceğiz. Daha fazla konuyu uzatmadan hemen pazarımı kurayım. Sonrasında münzevi etkinliğine başlayalım. Evet, orta sandıklarımızın hepsini pazara koyduk 5.5M'den.
Yani şu anda piyasasını bu şekilde gördüm. Biraz hızlı satıyor olabilirim ama yapacak bir şey yok. Acilinden bize para lazım. Hemen pazarımızı açıyorum. Direkt 2 dakika sonra başlayacak münzevi etkinliğine geçiyorum. Tüm köylerin tüm C'lerini gezdim ama gerçekten çok kalabalık. Münzevi'yi de çok alamadık. Münzevi etkinliğini bırakmaya karar verdim. Hatırlarsınız ki dün atımızı bırakmıştık geçenki videoda. Hemen at resmimi almak istiyorum diyorum. Ne diyor burada? Satın al. Tamamdır. At resmimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Binicilik öğrenmek istiyorum. Ne diyor? At madalyonu. Hemen bir at madalyonu ayarlayalım. At madalyonumuzu ayarladık. Hemen seyise tıklıyorum. Binicilik öğrenmek istiyorum. Görev başarısız oldu. Yarın tekrardan deneriz arkadaşlar. Şimdi biyoloğumuzu vermeye başlayalım. 30 level oldum ama bayağıdır vermedim biyoloğu. Ona da bir başlangıç yapalım bakalım. Biyoloğun önüne geldim. Bir tane de ork dişi ayarladım. Çan çiçeği geç. Ork dişi bulmuşsun. Devam diyorum. Çok güzel. İlkinde tek attık. 9 tane kaldı. Biyoloğumuzu da vermiş olduk. Bu videoda çok güzel para kastık. Balık etkinliğine katıldık. Biraz münzevi etkinliği hüsran oldu. Çünkü arkadaşlar yok. Hani ikinci köylerde gerçekten metin bulmak çok zor. Manullar geziyor, okçular geziyor. Hani güzel bir para kasamayız. O yüzden de çok uğraşmak istemedim. Bir sonraki videoda madencilik yapacağız. Güzel bir içerik çıkarmak istiyorum sonraki videoya. Bu şekilde devam edeceğiz bakalım. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.